Ortaklığın giderilmesi davası nedir? Ortaklığın giderilmesi davası genelde bir taşınır ya da taşınmaz üzerindeki ortaklığın satış ya da paylaştırma yoluyla giderilmesi amacıyla dava açılması anlamına gelir. Ortaklığın giderilmesi davası açılmadan önce artık arabuluculuk başvurusu yapılması zorunlu. Dava şartı. Yapılmadığı takdirde dava usulden reddedilir. Genelde ortaklığın giderilmesi miras sebeple olur. Tabii ki farklı sebeplerle de olabilir. Ancak çoğunlukla karşımıza mirastan kaynaklı olarak çıkmaktadır. Miras bırakılan ya da miras kalan bir tarla, taşınmaz arsa olabilir. Bunun üzerindeki ortaklığın giderilmesi için önce arabuluculuk başvurusu yapılmalı. Daha sonra dava açılabilir. Paylaştırılması mümkünse paylaştırılır. Ancak paylaştırılması mümkün değilse satış yoluyla giderilmesine karar verilir.